Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dünya yok etme oyunu oynuyoruz. Duyduğuma göre bir, birazcık güncelleme gelmiş. Arkadaşlar bu arada birkaç haftadır video atmıyorum, sizden özür dilerim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bizim mal dünya burada. Evet ya abi, ne oldu? Oğlum mal mısın lan sen? Evet malım, ne olacak? Ben var ya öyle manyağım ki seni yok ederim. Ha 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 ha. Arkadaşlar bunlar ne? Reklam mı? Ne, ne diyor anlamıyorum ki. Ha, sanırım güncelleme gelmiş diyordum da arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar biz normal dünyayla ilgili şey yapalım. Şimdi arkadaşlar bu mal dünya. Evet malım. E ben de manyağım. Hayır ben de manyağım. Asıl ben çok manyağım. Hayır ben manyağım. Oğlum ya öf. Şimdi arkadaşlar buna ben bir lazer sıkayım. Bekleyin bir. Hemen Galip yazacağım. Ga Sorry. Neyse arkadaşlar şimdi dur, ilk önce biraz sıkalım da. Dünya da iyi ya. Oğlum bak sana kalkan fırlatıyorum. Allah'ın beleşe kalkan oldu. Yaşasın. Hı. Ama sonra yaşamayacaksın. Arkadaşlar şu an kim bilir yok yok. Neyse arkadaşlar şimdi e, ne oluyor? Aha. Sana bir şey göstereceğim. Hop. Arkadaşlar bir şey merak ettim. Güneşi sıkınca bir şey olmuyor mu? Lan ne oluyor? Ben sadece güneşi sıkmak istemiştim.
Abi artık kalkanlarım korur beni. Oğlum ne diyorsun Allah aşkına? Güneş bence çok güçlüdür. Senin kalkanlarını yok ediyorum. Güneş senin kalkanlarını etki etmiyor olabilir ama. Öl lan. Yes. Arkadaşlar sanırım dünyayı ne yaptık lan? E, güneş bir etki yaratmadı. Şunu şöyle. Şunu tekrardan. Arkadaşlar tamam, dünyayı şu an yok ettik de. Tamam, dünyayı yok ettik. Etmiş olabiliriz. Ama bunun güncellen, güncellenmesi lazım sanırım. Bir saniye. Yani internet açık mı şu an arkadaşlar? Evet açık. E ne yapayım arkadaşlar ben şimdi ya? Arkadaşlar şimdi ne yapayım? Bekleyin, ben şu dünyayı bir yok edip geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar neyse ya. Yok etmeyeceğim, vazgeçtim. Hemen şöyle şey yapayım da. Sıfır can kaldı zaten. Şimdi bu oyunda güneş mi? Saniye. Bunlar neden şey yapamıyoruz arkadaşlar ya? Lan bu kim? Ben ayım sanırım. Ben de kim olduğumu bilmiyorum. Salak ya bu. Arkadaşlar neyse. Ben bu dünyadan daha manyak birisini biliyorum. Baksanıza. Arkadaşlar benim bildiğim siyah bir gezegen vardı. O, o, o nerede ya? Yok. Lan. Arkadaşlar işte o bahsettiğim gezegen bu. Hadi hadi kırıl kalkan. Kalkanı kırabiliyoruz arkadaşlar. Hadi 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 yok et yok et. Burada oha bayağı bir insan yaşıyor. Uzay, uzay sanırım. Sıfır kişi kaldı. Dur lan. Dünya senin.
Arkadaşlar dünya demişim. E ben bunu da yok ettim. Senin kalkanında olman lazımdı. E bu da değil o zaman. Nerede o zaman arkadaşlar benim dediğim? Bekleyin. Bu ne lan? Oha lan, burası neresi? Lan bu ne? Abi. Lan. Ateş edemiyorum. Yok ya, ateş edebiliyorum ama çok fazla kalkanı bayağı bir fazla arkadaşlar. Bunun kalkanı doluyordur büyük ihtimalle. Değil mi? Ya benim bu lazerime sen seni bir dondurayım ben. Şöyle dondurayım ben seni bir. Ben seni bir. Şimdi lazer. Lan. Yahu. Lan geber. Gel. Azıcık da şu lazerle sıkayım ben sana. Oo. Sendeki insan lan. Lan sen benim bu lazerime karşı koyamadığına göre. Bekle. Ben sana uzaylı şey abimi çağırayım. Hop. Vurun lan. Vurun. Vur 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 vur. Arkadaşlar vursunlar. Arkadaşlar bir saniye, şu ne ya? Arkadaşlar o ne? O ne lan? Bekle. Sana ay atıyorum. Arkadaşlar zaten öbür kanalımı da bilenler vardır. Bence. Bence <clears throat> vardır. Başka bir tane daha kanalım var benim. üç videosu var. Bir tane abonesi var. Onda zaten ben oldum. Arkadaşlar.
O yedi yüz elli milyon insan gitmiş sanırım. Yo. Aman ben anlamam. Kara delik, kara delik. Ulan sen şimşek şeye karşı koyabilecek misin? Ha ha ha. Hala canım yüzde elli bir. Lan nasıl? O zaman hadi bakalım buna karşı koy. Hayır, sakın güneşi lazer sıkma. Sıkacağım. Hayır. Hayır. Sakın. Sı sıkıyorum bile. Hayır, sıkma. Sıktım. Şimdi seni güneş yok edecek ve zaten canı sıfır olmuş. Salak seni. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sizleri seviyorum ve bay bay.